Herkese merhabalar. Yeni bir video ile daha sizlerin karşısındayız arkadaşlar. Biliyoruz bir uzun bir süre oldu video atmayalı. Bazı sıkıntılı problemler yaşadık ama şu an tekrardan geri dönüşümüzü yaptık. Yanımda Ali var. Ali hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Arkadaşlar bugün sizlere fc9 ve fc10 aşaması hakkında bilgi vereceğiz. Eyaletimize tam bir hafta oldu geleli. fc9 ve fc10 aşaması. Ali, öncelikle şey gösterir misin? Bizim eyalette kimler ilk olarak bastı onu bir gösterelim. Ondan sonra eldeki veriyle detaylı bir şekilde ilerleyelim. İlk önce Nuri abiyle Ertaş bastı. Sonra birleştiğimiz eyaletteki arkadaşlar ve Barış abi arada kaynayarak bastılar. Bunlar şeyi beklemedi Ali, yanlış hatırlamıyorsam değil mi? SVS aşamasını.
SVS beklemediler, evet. Direkt bastılar.
Evet, bu ekibin hepsi geldiği andan itibaren direkt paldır küldür yarabbi şükür diyerek FC onları bastılar. Aradan çıkardılar. SVS'de bassalar değillerdi ama sağlık olsun diyelim. Şimdi Ali önce seni fırından bir gösterelim. Daha sonra elimizdeki veriyle hani fc9, FC10'a düşük yatırımlı bir oyuncunun gitmesi mantıklı mı? Yoksa ona gitmeyip neler yapabilir hakkında bir bilgi verelim. Arkadaşlar şey olarak ateş kristali olarak kaleye basarken 280'le başlıyor.
Görselden göstereyim mi abi? Daha kolay olur hepsi bir arada.
Aynen görselden daha oğlu görselde.
Şu şekilde.
Böyle bir görsel var arkadaşlar. Siz de bunu ekran kaydına alıp hangi aşamada hangi istediği için bir hesabınızı eldeki duruma göre yapabilirsiniz. FC9'u kaleye basarken 1260 tane ateş kristali, 180 tane de arıtılmış istiyor. Normalde biz buna mesela 2-3 tane kamp birden basabiliyorduk şey durumda ama sadece bunu bir kale için 9 yapmak için istiyor. FC10'u da yaparken de 1575'e 420 istiyor. Yani totalde bir kaleyi her şeyi bastığımızı farz edersek altındaki tabii ihtiyaçları 2835'e 600 tane arıtılmış. Yani bu düşük bir yatırımlı oyuncu için fc9 ve fc10 aşamaları birazcık bayağı bir uzun süre gerektiren bir durum değil mi Ali?
Abi 9 yapılabilir. 9'da sıkıntı yok. Ama 10 imkansıza yakın. 1,5 sene falan sürer herhalde. Fulllemek.
Ya paket alınmadığını varsayarak tabii biz bunu ilerliyoruz.
Evet, evet.
Hani zaten yüksek yatırım oyuncular az önce gösterdiğimiz gibi para yatıran kişi zaten şu fc9, fc10 aşamasına kadar zaten birikimini yapmıştı. Hani açıldıktan sonra da eksik olanları anında işte paketlerle, ateş kristali paketleri alıp onu çevirerek arıtılmışa şey yaparak oradan bir şeyler yaparak elindekileri sağladı. Ama şimdi biz Ali'nin dediği gibi hani 9'u zorlayıp hani 4000 ateş kristaliniz varsa 611 tane de arıtılmışınız varsa 9 evet hani bir nebze daha yapılabilir düzeyde. Ama bu sefer FC10'a gitme aşaması için 5400 tane ateş kristali 1500 tane arıtılmış bulmak çok zahmetli.
Ya bizim burada Ali ile bizim kendi düşüncemiz bu. Hani fc9 yapılabilir mi? Yapılabilir ama FC9'a gitmektense Helios piyadesi açılır mı Ali?
Ben şu şekilde anlatayım abi. Oyuna geri döneyim. Şimdi şöyle. Ben günlük yani haftalık diyeyim 20 kere aratıyorum.
Tamam.
Bugün pazar günü zaten videoyu pazar çekiyoruz. 20 kere aratıyorum. Onun üzerine gidiyorum buradan. Mesela kafamda bir kristal belirliyorum. Diyelim ki işte 500 kristal. 500 kristale gelene kadar gerisini çeviriyorum. Benim mantığım bu. Hani bu şekilde.
Bu arada şeyi de görmüş olduk. Helios piyadesine sen gidiyorsun şu anda.
Evet, ben açtım. 10 gün falan oldu.
Aynen.
Ben bastım. Bu dediğim şekilde bastım. Bir de şey yaptım hani. Gittim 2 haftadır buradan bunu aldım. Mecbur artık çok geri kaldık. Kale geliştiremeyeceğiz. Şöyle düşün abi, yaklaşık olarak 1,5 aydır falan, hatta daha fazla belki 2, 2,5 aydır anca 161 tane arıtılmış elde edebilmiş.
Ve bundan 611 tane istiyordu bizden. Sadece 9'a gidebilmek için.
Aynen öyle. Yani sizin anlayacağınız 5-6 aylık bir süreç. Hani benim gibi 20 tane çevirirseniz ha gidip 50 tane verecek kristali bulamazsınız. Mümkün değil. Zaten ya 2 ya 3 veriyor. %100 2 verecek size, merak etmeyin. Hiç gerek yok. Ben günlük bir...
Tabii ya burası birazcık şans da şey ama düşük yatırımlı oyuncu için 50 üzerine çevireceğini zannetmiyorum ama orta düzeyde hani her ay belli bir miktar para yatıran yani 3'tür, 3K'dır, 4K'dır, 5K'dır yatırabilen de orta düzey oyuncular da var.
Aynen.
Hani bu ilerisine deneyebilir. Hani ben illa şeye gideceğim, FC9 yapmak istiyorum, hani FC aşamasına gitmek istiyorum diyenler tabii bu şekilde buradan deneyebilir.
Ya kristali fazlaysa dener abi.
Ama bizce mantıklısı Ali'nin söylediği gibi yani bakın 1,5-2 ayda 160 tane arıtılmış birikmişken bize 611 tane istiyor bütün hepsini FC9'a gidebilmemiz için. Hani ben kaleyi 9 yapayım gerisini yapmasam da olur mantığı da yok arkadaşlar. Hani onu 9 yapıyorsak kampları da 9 yapmak zorundayız.
Bunları da yapmak durumunda.
Bir kampların şeyini açar mısın Ali? Tekrardan o görseli bir açar mısın? Yok, görseli aç.
Görseli açayım. Şu şekilde.
Ha.
79 tane arıtılmış istiyor teki.
80 düz hesap yapalım. 240 tane arıtılmış. Bir de kaleyi koysak içine.
Aynen. 420.
240, 420,
Yani onun yanında da nereden baksan
501, 1,5, 2700, aynen 4, 3K.
4K, 3K pardon, 3K'da şey istiyor. Ateş kristali istiyor. Kolay değil bunu kasmak. Çünkü bizim günlük 20 buradan geliyor ateş kristali. Hadi 20 de buradan geliyor desek.
Evet.
Fener'den 40 ateş kristali geliyor. Geri kalıyor burada 8 tane hak. Hadi 20 de buradan değil. 60 kristal. Günlük sizin 60 kristal, hani 55-60 diyoruz. Tamam.
Yani hiç paket çekmediği ihtimalinde bu.
E 10 buraya veriyorum bir kere %50 indirimle. 50'ye düşüyor. Mecbur ben bir kere daha 20 basıyorum. 30'a düşüyor.
Evet.
Hani üçüncüyü bastığınızda 10 kristal kalıyor günlük size.
Paket çekmediğiniz mevzuda.
Aynen öyle.
Hani 10 kristal 3 kere de çevirdiniz. Süper arıtma yaptınız. E ne oldu? İşte hadi şanslıydınız diyelim. 3'te 5 verdi. 5 günlük arıtılmış 10'da kristali hiçbir şekilde biriktiremezsiniz. Nereden baksanız 4 ay yapar.
Aynen öyle. Yani bu şey, bu arkadaşlar bunlar bir de hiç paket çekilmediği senaryo için konuşuyoruz biz. Paket çekmeyen çok arkadaşımız var, oynayan çok arkadaşlarımız var bu şekilde. Hani paket çekip de hani 2 ayda bir paket çekse bile yine bu şekilde birikim yapamaz. Hani her ay belli bir düzenli miktarda hani 3 ila 5K arasında bir yatırımla orta düzey dediğimiz kesime giriyor. O kesim hani 9'u yapmak için işte ateş kristali paket alır. Şu an arzulu mağaza geldi mesela. Arzulu mağazadan işte full ateş kristali çeker bunun tamamını. Ondan sonra onları bir de şeyle arıtılmışa da çevirirse hani o şekilde diye gider. Yani yapabileceğim ya mantıklı değil de hani adam ben 9'a gitmiyor istiyorum, 9 yapacağım hepsini dediğinde mecbur bu tarz paketleri alıp her ay düzenli yatırım yapıyorsa da o yönlere gidecek.
Çok mantıklı değil bu arada.
Ama biz düşük yatırımlı oyuncular için amacımız hani iyi bir şekilde gelişmesini istiyoruz arkadaşlarımızın. Bu yüzden Ali'nin yaptığı gibi abi bence Helios piyadesine gitmek daha mantıklı ve şu an Ali açıyor Helios piyadesini, açtı diyelim, hani 40 gün sonra açacak ki o zaten 20 gün daha bekler hani maksimumunu. 20 gün sonunda hızlandırma basar. Dayanamaz çünkü. Ben de mesela şeyde ben de Helios piyadesine ilerliyorum şu anda. Yavaş yavaş. Elde birikmiş biraz 2.5K'ya yakın bir ateş kristalim var. Onları da burada özüne çevirip oradan hızlı bir şekilde ben de piyadeye doğru açmaya ilerleyeceğim. Mantıklı mı? Evet mantıklı. Düşük yatırımlı oyuncu için çok mantıklı. Zaten yüksek yatırımlı oyuncular da şu an 3 Helios da açık. fc10 da yapmış durumda.
Aynen öyle.
Yani para yatıran oyuncular direkt gelir gelmez FC10'a yükselmesi, her şeyini FC10 yapması gerekiyor. Ama biz düşük yatırımlı oyuncular için FC9 hani biraz zorlasan Ali'nin verdiği süre kadar ben beklerim, dayanırım, sıkıntı olmaz deyip her şeyi biriktiririm diyorsan ortalama bir de hadi 4-4,5 ayda FC9 aşamasına gidebilirsiniz arkadaşlar. Ama bizim nacizane tavsiyemiz FC9'a gidene kadar elinizde ateş kristali varsa oradan Helios piyadesini açın. Savunma odaklı olarak daha iyi çok iş yaparsınız diye düşünüyorum.
Umudunuzu kaybetmeyin arkadaşlar. Bak kaybetmiyor.
Evet, umudumuzu kaybetmiyoruz.
Şimdi hani demiyoruz size FC9'a gitmeyin diye. Arıtın. Günde en az 2 tane, 3 tane, yani şunu haftada 20 yapın.
Tabii bunu kesinlikle yap.
Üzerine gelin. Bir de şunu söyleyeyim. Bunu almak mantıklı değil. Ben hesap yaptım.
Tabii bu paket
Bunu alacağınıza haftalık olanını alın. Hani alabiliyorsanız bu arada.
Bu daha mantıklı. Onu da söyleyelim. Ya burada en azından ben bir Helios'um artık olsun diyorum. Diğerleri yarım yarımdı. Ondan sonra da artık mızrakçıya mı giderim, nişancıya mı giderim ona bir bakacağız. Ama bir piyadenizin olması gerekiyor. Biz çok geç kaldık düşük yatırım olarak. Çünkü herkesin Helios'u var. Çok geride kalıyoruz.
Ya herkesin Helios'u var da işte para yatıran oyuncular orta düzey kesim işin içine dahil olduktan sonra bizi fazla para yatıran olmadığımız için adamlar bir şekilde açıyor bunu. Orta düzeydeki oyuncuları da şu an rahat birer tane Helios'ları açık ve işte fc9 aşama gitmesi aşamasını ilerliyorlar. Ama biz para yatırım miktarı olarak hani böyle çok güzel bir etkinlik gelecek ki o zaman para yatırıyoruz. Yoksa ekstra her hafta atıyorum şu gelen paketleri alalım, bunları alalım, şunları alalım yapmıyoruz. İşimize yarayan güzel bir şey geldiği zaman yapıyoruz. O yüzden olduğu için de bizim Ali'nin dediği gibi biraz geride kaldık. O yüzden bunu Helios'la kapatıp aradaki farkı, güç dengesini böyle kapatıp belli bir şekilde düzeyde ilerlemek diye düşünüyoruz biz.
Aynen öyle.
Var mı Ali başka eklemek istediğim şey bu konuya?
Yok abi.
Arkadaşlar dediğimiz gibi aklınıza takılan veya işte daha detaylı bilgi almak istiyorsanız zaten Ali'ye oyundan da yazabilirsiniz. Instagram hesabından da yazabilirsiniz ki yazan arkadaşlarımız da var bu arada. Yorumlardan ulaşabilirsiniz. Ben gelen bildirim geldiği an anında bildirim geldiğinde geri dönüş yapıyoruz tabii olabildiğince sorularınıza. Hep bütün hepsini cevapsız bırakmamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.